Bilim Senol Fest için ve Malatya'nın deprem sonrası geleceği için bu tarz etkinlikleri değerlendirirseniz neler öngörüyorsunuz ve neler öneriyorsunuz?
Şimdi Malatya için ben ilk günden beri bir şey söylüyorum. Hala aynı yerdeyim. Bundan sonra söylemeye devam edeceğim. Malatya uzun zamandır vizyonunu unutmuş bir şehir. Malatya yeniden vizyonunu hatırlamak zorunda. Malatya'nın vizyonu seksenli yıllarda, yetmişli yıllardaki o Türkiye'nin zor zamanlarında kendi içinden çıkardığı ve Türkiye'nin çehresini değiştiren Turgut Özal'ın vizyonu. Dolayısıyla şimdi Malatya'yı kalkındıracak, geliştirecek, Malatya aynı zamanda öyle bir şehir ki sadece kendisi kalkınan bir şehir değil, kendisi kalkındıkça etrafını kalkındıran bir şehir. Bu yüzden Malatya'yı tam da böyle festivallerle, özellikle Ar Ge ile, inovasyonla, bilimle, e, geleceğe nasıl hazırlayacağız? Özelde Malatya'yı nasıl kalkındıracağız? İkincisi, Malatya'yı Doğu Anadolu'nun böylesi bir merkezi nasıl haline getireceğiz? Çünkü Cumhurbaşkanımızın sürekli söylediği Türkiye Yüzyılı vizyonunu altını biz ancak böyle doldurabiliriz. Yani geleceğe gençlerimizi hazırlayacağız ve gelecekte de tam olarak işte bugün Bilim Senol Fest'te ya da Teknofest'te, bu tarz festivallerde temeline gelişimi, inovasyonu, Ar Ge'yi, araştırmayı, bilimi, temeline bunları alarak teknolojiyi, temeline bunları alarak yükselen bir gençlik profili lazım. Dolayısıyla Malatya açısından da bu vizyonun altı böyle dolacak ve biz de siyasi, bütün var olan siyasi gücümüzü, siyasi e, bağlantılarımızı, Ba- Teknoloji Bakanlığımızla, diğer bakanlıklarımızla, Cumhurbaşkanlığımızla, Cumhurbaşkanlığı politika kurullarımızla ve yerel idarecilerimizle, yerel yönetimlerimizle bunun entegre bir şekilde Malatya'yı bölgedeki bu işin lokomotifi haline getireceğiz. Çünkü Türkiye dış politikasının da artık bizler biliyoruz ki bölge artık Türkiye dış politikasının çok içinde olan bir bölge. Eğer biz bu bilim konusunu Malatya özelinde geliştirirsek coğrafi lokasyon olarak da Malatya'yı Türk dış politikasının da önemli aktör şehirlerinden bir tanesi haline getiririz. E bunu da nasıl altını dolduracağız? İşte yerli savunma sanayimizle, enerji politikalarımızla ve özellikle de Ar Ge, bilim ve teknolojiyle gelişimimizle. Bu yüzden ben bu e, Bilim Senol Fest ve bunun da inşallah önümüzdeki yıllar geliştireceğiz. Geliştireceğimiz yeni bir, bir takım bilim programları, Ar Ge programları, üniversitelerimiz, üniversitelerimizdeki enstitülerimiz, bunlarla birlikte Malatya'ya Allah'ın izniyle geleceğin şehrini ve geleceğin lokomotif şehrini, bu bölgeyi kalkındıracak şehri Malatya'ya yeniden bu vizyonu kazandırmak e, istiyoruz. Ben e, kendim de üniversiteden geliyorum, akademisyenim. E, tam da bu ortamlardan geliyorum. Bu yüzden özellikle bugün e, Ankara'da olmam gerekirken burada olmayı özellikle seçtim. E, bundan sonra da gençlerimize ve bu konuda girişimde bulunacak bütün herkese ben siyasi gücümüzü sonuna kadar kullanacağımızın taahhüdünü vereyim yine de.
Hocam peki cumartesi günü açıklanan Malatya'nın yeni inşasıyla alakalı proje hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, bir defa şöyle söyleyeyim, çok güzel bir şehir olacak. Yani bunu altı boş bir cümle olarak kullanmıyorum. Gerçekten güzel bir şehir olacak. Ee, çok modern bir şehir olacak. Eskiden e, biz bu röportajı beş Şubat tarihinde yapıyor, yapsaydık şöyle derdik muhtemelen. Ee, yani çarşı merkez ufacık bir alana sıkışmış. Keşmekeş, her şey birbirine girmiş. Darla, da, dar sokaklar, dar caddeler, insanların geçebileceği, araçların girebileceği doğru düzgün bir çarşımız yok. Biz bunlardan şikayet ediyorduk Malatyalılar olarak. beş Şubat için söylüyorum. Şimdi altı Şubat keşke olmasaydı ama olduktan sonra artık bunu şehrin gelişmesi ve büyütülmesi için bir fırsat olarak da değerlendirmemiz lazım. İşte biz şimdi bu Mimar Hilmi Bey başkanlığında Çevre Şehircilik Bakanlığımız nezdinde kurulan özel master ekip, mimarlardan ve şehir planlamacılardan oluşan bir ekip bu. Ve alanında uzman isimler. Başındaki isim de e, Ankara'da çok meşhur bir isim. Çok meşhur bir mimar. Yani bu alanda neredeyse alanın en iyisi olan bir mimar. Mimar Hilmi Bey. Hilmi Beylerle biz uzun zamandan beri aslında görüşüyoruz. Yani ben vatandaşımızdan, esnafımızdan, sektör temsilcilerinden gelen, sivil toplum kuruluşlarından gelen talepleri o uzman ekibe uzun zamandır aktarıyorum. Bakın şunları da isteniyor, bunlar da isteniyor. Onlar da sağ olsunlar bunları hepsini göz önünde bulundurarak güzel bir plan hazırladılar. Ve o toplantıya, cumartesi günkü toplantıya katılan S T K'larımızın ve iş sektör temsilcilerimizin neredeyse tamamı planı çok beğendi. Ee, biz bu biz bu planı bir, bundan sonra güvenli şehirler, modern şehirler ve alanları, meydanları, caddeleri, sokakları da geniş olacak insan dostu şehirler olarak tasarlıyoruz. Yeşili bol şehirler, meydanları olacak şehirler. Yani daracık bir alana sıkışmış, her şeyin bir arada olduğu, kokusunu işte bir şeyini falan iç içe geçmiş şey şekilde değil. Daha nezih, daha temiz, daha düzenli, daha düzgün, altta otoparkların olduğu, e, geniş bir meydanın olduğu, yeşillendirmelerin olduğu ve her bir caddenin genişletilmiş cadde ve sokakların o meydana çıktığı çok güzel bir tasarım. Bu güzel tasarım e, Malatya açısından bence bir şans. Evet. Bunu hemşehrilerimizin böyle değerlendirmesi lazım. Ama şunu da söylemem gerekiyor. Yani e, samimi bir siyasetçi olarak bunu söylemem gerekiyor. Şu, bir zaman hepimiz bazı mağduriyetler yaşayacağız. O inşaat süreçlerinde, inşaatlarda falan yani e, vatandaşımız belli bir zaman belki kızacaklar. Ya bu niye olmuyor, bu niye? Ama inanın e, e, çok zor bir iş. Çok yüklü bir maliyet. Devletin e, hazinesine ve devletin bütçesine çok ciddi bir maliyet yüklenen bir iş ama devlet devlet yapacak bunları. Devlet olarak yapacağız bunları. Bizler de vekiller olarak, belediyelerimiz olarak bunun bütün e, zorlamalarını, bütün e, lobi faaliyetlerini Ankara'da bakanlarımız ve Cumhurbaşkanımız e, nezdinde e, sergilemeyi sürdüreceğiz. Tek derdim en kısa zamanda, en kısa zamanda şehir çok güzel bir şehir haline gelsin ki şehir normalleşsin. Ee, şeyden başlama sebebi, Akpınar Vilayet Yeni Cami bölgesinden başlama sebebi ise Şehrin normalleşmesinin birincil öncül koşulu ticaret hayatının ve normal o ticaret dünyasının normalleşmesinden geliyor. Yani dükkanların ışıkları yandığında şey, evlerin ışıkları da yanacak. Ee, o yüzden birincil olarak oraya temel atılacak. Temelin e, sebebi, temelin ta, net bir tarihini vermem şu an uygun olmayabilir. Ama bizim öngörümüz çok yakın zaman içerisinde son e, istişareler yapılacak. Bu cumartesi günkü toplantı sonrasında herkes e, bütün taleplerini aktardı bakanlığa. Bizler de o bakan e, o taleplerin hepsini doğrudan Sayın Bakanımıza aktaracağız. Sayın Bakanımız bunların son halini o master ekibin başkanlığında verecek. Ve master ekip zannediyorum önümüzdeki ay, en geç önümüzdeki ay gibi görünüyor. Yani Ağustos gibi görünüyor. Ağustos'ta şehrin nihai planı şehre duyurulacak. Şehir işte Vilayet, Yeni Cami, Akpınar ve ondan sonra uzanacak Niyazi Mısri İnönü Caddesi'ne kadar uzanacak o iş. Yani Sivas Caddesi'nin köşesinden Sıtma Pınarı'na kadar olan geniş bir hattan bahsediyorum. Buralar Malatya'nın ticaret hattı. Evet. Ticaretinin ve günlük alışverişin döndüğü hat. Yani insanımızın can damarı, Malatya'nın kalbi dediğimiz yerler. İşte bu kalbi inşallah en kısa zamanda emlak konut, onu da söyleyelim. Özel bir müteahhit girmeyecek. Emlak konut yapacak buraları tamamen. Ee, ve bu, bu, bu e, yerde de olabilecek bütün alanlarda da e, yeraltı otoparkları yapılacak. Ee, yani o araçların ve insanların oluşturduğu hengamenin ortadan kaldırılması için yeraltı otoparkı çok önemli. Bazı sokaklar trafiksizleştirilecek. Sadece insanların alışverişlerine açılacak. Buradan e, beklentimiz biraz daha şehre markaların, e, küresel markaların da gelmesi. Yani bu şehrin vizyonunu genişletecek, büyütecek bir şey olacak. E, dolayısıyla burada başlanacak. Onun haricinde kent merkezi buralarda dahil olmak üzere Zafer Mahallesi'nde, yani nereyi alırsanız işte alt taraf, Battal Gazi tarafı, buraları e, yerinde dönüşüm e, imkanı tanınacak. E, yerinde dönüşümle alakalı da e, yakın zaman sonra e, imar yasakları kalkacak ve Vali, Valiliğin ve Şehircilik Bakanlığı'nın akredite ettiği, onayladığı özel e, müteahhitlik firmalarıyla vatandaş kendi binasını öngörülen e, bir katlar e, koşuluyla, yani o da henüz tam net değil. Son karar henüz orada kaç kat olacağı, merkez için söylüyorum, kaç kat olacağı henüz net karar verilmiş değil. Ama oralarda vatandaş devletimizin e, beş yüz bin lira hibe ve beş yüz bin lira ucuz kredi on yıl geri ödemeli biliyorsunuz. Bununla birlikte vatandaş en kısa zamanda kendi binasını yapacak.